Herkese merhaba çocuklar. Bugün yine üçüncü sınıf çalışma soruları soru bankamızın matematik konusuna devam ediyoruz. Bugün yeni bir üniteye geçiyoruz. altıncı ünitedeyiz. altıncı ünitede çocuklar bol bol ölçüm yapacağız. İlk ölçümümüzde uzunluk ölçümü. Uzunluk ölçtükten sonra çevre ölçmeye geçeceğiz. Çevre ölçmeden sonra alan ölçmeye ve sıvıları ölçme ile altıncı üniteyi de bitirip tamamen matematik konusunda bitirmiş olacağız. Şimdi uzunluk ölçmede bazı yerlere dikkat edeceğiz çocuklar. Bunun en önemlisi de bir metrenin yüz santimetre olduğunu asla unutmayın çocuklar. bir metre eşittir yüz santimetredir. Bunu bildiğimize göre hiçbir soru bizden kaçamaz. Bunu da unutmayın. Evet, bütün bilgileri santimetreye veya metreye çevirerek yapacağız. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız soruları da dikkatlice dinleyerek hiçbir soruyu atlamadan, kaçırmadan doğru cevaplarını hep birlikte bulalım çocuklar. Haydi başlayalım. Uzunluk ölçme. Birinci sorum. Sedef'in boyu bir metre yirmi üç santim, İnci'nin boyu doksan dört santimdir. Sedef İnci'den kaç santimetre uzundur demiş. Hemen çocuklar bir metre yirmi üç santimi benim santimetreye çevirmem gerekiyor ki santimden çıkartması kolay olsun. bir metre yirmi üç santim direkt yüz yirmi üç santim yapar çocuklar. E, İnci'nin boyu da doksan dört santimmiş. Kaç santim uzundur, kaç santim kısadır diyorsa bu gibi sorularda hemen aklınıza çıkarma işlemi gelsin. Hemen çıkarma işlemimi yapıyorum. üçten dört çıkmaz, bir onluk alıyorum. Burası on üç, burası bir kalıyor. on üçten dört çıktı, dokuz kaldı. birden dokuz çıkmaz, on birden dokuz çıktı, iki kaldı. Cevap yirmi dokuz santim, C şıkkı. Evet, ilk sorumuzu bitirdik. Şimdi ikinci soruma geçiyorum çocuklar. üç metrelik kumaştan elbise dikilince geriye otuz beş santimetre kumaş artmış. Elbise için ne kadar kumaş kullanılmıştır diyor. Şimdi üç metre kumaş kaç santim eder? bir metre yüz ise iki metre iki yüzdür. üç metre ise üç yüz santimetredir çocuklar. üç metre eşittir üç yüz santimetre. E, üç yüz santimetrenin otuz beşi otuz beş santim kalana kadar kullanmışım. O halde burada benim basit bir çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. Hemen yapıyorum. Sıfırdan beş çıkmaz, komşuya gidiyorum, yok diğer komşuya gidiyorum, oradan alıyorum. üçten bir onluk aldım, buraya verdim. Burası on, burası iki kaldı. Buradan da bir onluk alıp buraya veriyorum. Bura on, burası on idi, dokuz kaldı. ondan beş çıktı, beş kaldı. Bura artık dokuz. dokuzdan üç çıktı, altı kaldı. iki aşağıya. İşte çocuklar iki yüz altmış beş santim. iki yüz altmış beş de iki metre altmış beş santim eder. O da A şıkkı doğru cevabı.
Evet, geçiyorum üçüncü soruma. Bir terzi dört metre uzunluğundaki kumaşın tamamı ile bir pantolon, bir ceket, bir yelek dikiyor. Bakın burada güzel bir soru var çocuklar. Asla buradaki birler sizin kafanızı karıştırmasın. Bu birler işleme dahil değil. Sadece dört metre uzunluğunda kumaşım var. Bu kumaştan pantolon, ceket, yelek dikecekmiş. Birer tane. Diyor ki bir metre otuz santim ile pantolon, bir metre doksan santim ile de ceket için kullanıyorsa o halde terzi yelek için kaç santim kumaş kullanmıştır diyor. Şimdi benim toplam kumaşım kaç çocuklar? dört metre değil mi? Pantolon için ne kadar kullanmış? bir metre otuz santim yani yüz otuz santim. Sonra ceket için bir metre doksan santim yani yüz doksan santim kullanmış. Bir de yelek için kullanacak ki toplam bunlar dört metre yani dört yüz santimetre etsin. Bakın dört metre. Buradaki birler asla kafanızı karıştırmasın çocuklar. dört metreden bir daha söylüyorum. Pantolon, ceket ve yelek dikecekmiş. Bunlar şu birler işleme dahil değil. Bazı arkadaşlarımız burada aa, birler varmış ben bu üç tane biri toplayayım diyor, üç bulayım diyor. Sonra çıkarmaya çalışıyor, bölmeye çalışıyor, işin içinden çıkamıyor. Her zaman çocuklar soruyu e, noktalara kadar okuyun problemlerin ki basamak basamak doğru çözümlerine ulaşalım. Evet, pantolon ve ceket için bu kadar kullanmış, yelek için ne kadar kullanacak ki zaten toplam dört metre uzunluğundaki e, kumaşına eşit olsun. Ben biliyorum, daha önce de öğrendim, sizler de öğrendiniz. Bir toplam işleminde verilmeyen toplanan önce verilenlerden başlanır. yüz otuz ile yüz doksanı bir toplayalım. Bir birleştirelim. yüz otuz ile yüz doksanı topluyorum. sıfır, dokuz, üç, on iki x'lerde var. bir, bire verdik. iki, bir daha üç. üç yüz yirmi santim etti. üç yüz yirmi santim. Şimdi üç yüz yirmiyi kaç ile toplarsam dört yüz eder? Bunu da basit bir çıkarma işlemiyle yapıyorum çocuklar. Önce tabii büyük sayı üstte yazılır. dört yüzden üç yüz yirmiyi çıkarttığımda da seksen cevabı elde ederim. Doğru cevap seksen santimetre kumaşı kalır yelek için dikmeye. Evet, geçiyorum dördüncü soruma. Yukarıdaki öğrenciler aralarında iki metre yirmi santim mesafeli duruyorlarmış. Güzel, sosyal mesafeyi çok güzel koruyor bunlar çocuklar. Sıranın başındaki öğrenci ile sonundaki, e, çocuk arasında ne kadar mesafe vardır diyor. Evet, bir bakalım kaç, ne kadar aralık var. Önce onu bulalım. Bir tane burada, bir tane burada etti iki, bir tane burada üç, bir tane burada dört, bir tane burada beş. Tam beş tane aynı mesafede aralık var. O halde iki metre yirmi santim ben beş ile çarpacağım. iki yirmiyi iki yüz yirmi olarak yazabileceğimi daha önce de söyledim size. iki metre iki yüz eder. yirmi santimi daha koyarsak iki yüz yirmi. Bunu ben beş ile çarpıyorum. beş kere sıfır sıfır, beş kere iki on, onun sıfır elde var. bir, beş kere iki on, bir daha on bir. Yani bin yüz metre çocuklar. Zaten, e, iki basamakta virgül koyacağım zaman şu araya. Çünkü biliyorsunuz bir metre yüz santimdir. O da iki basamaklı sayıya denk gelir sağ tarafı.
iki sant, iki basamak gidip noktamı koyduğum zaman tam on bir metreye eşit olduğunu görüyorum. Doğru cevap C şıkkı. Aralarındaki mesafe on bir metre. Geçiyorum beşinci soruma. Beril kurdelesini, bir kurdele ipi var. on santimlik bir cetvel ile ölçüyor. Kurdele sizce kaç santimetre diye soruyor. Şimdi bakın çocuklar, asla ezbere iş yapmıyorum. Burayı çok dikkatli dinleyin ki bir kere burada beni e, bir kareli kağıt karşılıyor. Bu kareli kağıt benim işimi çok kolaylaştıracaktır. Önce şu on santimi kaç karede yapmış çocuklar? Bakın her iki karede bir on santim demiş değil mi? O halde ben de her iki karede bir cetvel çizeceğim. Bir bu tara buraya çizdim. Bir buraya daha çizdim. İki kareyle daha bir tane daha çizdim. İki kareyle daha bir cetvelimi daha çizdim. Onar santim. İki kare, bir, iki kare, bir, iki kare, bir, iki kare, bir, iki kare ve bir, iki kare ve yarım şöyle. on santimlik böyle olması lazım. Toplam kaç santimetre? İşte bakın çocuklar, yalnız benim şuraya kadar gelmem lazım. Biraz cetvelimin yarısını kullanacağım. on, bir on daha, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on. Tam buraya kadar yüz on oldu. Bir de burada tam yarım var. on santimi tam ikiye bölersem beş burada, beş burada kalacaktır. yüz on, beş daha yüz on beş santimetre eder. O da bir metre on beş santim. Hangi şıkta var çocuklar? B şıkkında var. Bakın gene söylüyorum, asla ezbere iş yapmıyorum çocuklar. Burada bana kareler işimi kolaylaştırdı. Her iki karede bir on santimlik cetvel çiziyorum. İki karede bir. Bir e, cetvelimin bir kısmının dışarı taştığını görüyorum. O da tam yarım. beş beş olarak ayırdığımda yüz on beş santim olduğunu rahatlıkla buluyorum. Evet, geçiyorum altıncı soruma. Ayşe'nin boyu bir metre kırk üç santimetredir. Ayşe'nin boyu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bir kere bir metre kırk üç santim neye eşittir çocuklar? yüz kırk üç santime eşittir. Bunu da bir çevireyim bulunsun ek bilgi. Şimdi yüz otuz santimden uzundur demiş. Doğru. yüz otuz santim kısadır. yüz kırk üç daha büyüktür. Bu doğru. yüz kırk üç santimetreden kısadır demiş. Tam tersi, yüz kırk üç santim zaten kendisidir, eşittir. Kısa ya da uzun değildir. Yanlış. yüz otuz santimetreye eşittir demiş. Bakıyorum. Hayır, yüz otuz dört santim, bu yüz kırk üç santim eşit değil. Tam tersi daha uzundur. Doğru cevap A şıkkı. Evet, yedinci soruya geçiyoruz çocuklar. Burada Mardinli dünyanın en uzun insanı olan Sultan yer alıyor ve Bahadır var. Şimdi Bahadır'ın boyu elli altı santimmiş. Sultan'ın boyu ile bu Bahadır'ın boyu arasında bir metre doksan bir santim fark olduğuna göre bize Sultan'ın boyunu soruyor. Hemen bulalım. Bahadır'ın boyu kaç çocuklar? elli altı santim. elli altı santim. Aralarındaki mesafe kaçmış? Yani yüz doksan bir santimmiş. Ben o halde aradaki fark ile Bahadır'ın boyunu eklersem Sultan'ın boyunu bulabilirim. Aradaki fark bir metre doksan bir santim, yani yüz doksan bir santim. Bahadır'ın boyunu da ekliyorum, elli altı santimi topluyorum. altı bir daha yedi, dokuz beş daha on dördün dördü elde var, bir bire verdik iki, iki yüz kırk yedi santim, o da iki metre kırk yedi santim eder. Hangisi var? B şıkkında var. Doğru cevap B şıkkı. Sultanımız bayağı uzun çocuklar. Bunu televizyonlarda belki görenler, hatırlayanlar vardır. Evet, geçiyorum sekizinci soruma. Bir terzi altı metre kumaşın iki metre kırk beş santimetre ile ceket, virgül, bir kırk ile yani bir metre kırk santimetre ile de pantolon dikti. Geriye kaç santim kumaşı kalmıştır diyor. Şimdi çocuklar bu problemi iki yola yapabiliriz. Önce ceket ile pantolonu kaç metreden dikmiş onu bulup altı metreden çıkarabilirsiniz. Ya da altı metre kumaşı altı yüz santim hesaplayıp iki metre kırk beş santim, yani iki yüz kırk beş santimini önce kullanmış diyerek tek tek çıkarma işlemi yaparak da bulabilirsiniz. Önce altı metre kumaşın yani altı yüz santim kumaşın iki metre kırk beş santimini kullanarak bir ceket diksin bakalım geriye ne kadarı kalıyor. Sıfırdan beş çıkmaz, komşuya gidiyorum. Komşuda yok, diğer komşuya kadar gidiyorum. altıdan buraya bir komşuya onluk veriyorum. Bura on, bura beş kalıyor. Ondan da bir komşuya veriyorum. Burası on, burası dokuz kalıyor. Bakın artık yeni sayım on, dokuz ve beş oldu. ondan beş çıktı, beş kaldı. dokuzdan dört çıktı, beş kaldı. beşten iki çıktı, üç kaldı. Evet, ceketi dikti, üç yüz elli beş santim kumaşı kaldı. Şimdi bu üç yüz elli beş santimlik kumaşın da yüz kırkı ile yani bir metre kırk santimi ile pantolon dikiyor. Çıkaralım. Geriye de zaten kaç santim kumaşı kaldığını görmüş olacağız. beşten sıfır çıktı, beş kaldı. beşten dört çıktı, bir kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. iki yüz on beş doğru cevap A şıkkı çocuklar. Evet, devam ediyorum dokuzuncu soruma. Fatih'in boyunun ölçüsünün en yakın tahmini yanda verilen resme göre aşağıdakilerden hangisidir? Bir Fatih diye adam var ve bir de çocuklar bir metrelik cetvel koymuş. Bir metre tam beline denk geliyor. Yalnız dikkat ettiniz mi, bir izometrik kağıt üstüne çizilmiş. Bu benim işimi çok kolaylaştırıyor. Hemen bakıyorum şu bir metre kaç izometrik noktaya denk gelmiş. Buradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bir, iki, üç, dört, beş aralıkta bir metreye denk geliyor. O halde bir, iki, üç, dört, beş. Tam burası da yine bir metrem olacak benim. Bura bir metre ise burada bir metredir. Toplam iki metredir. Yani iki yüz santim. Çocuklar şimdi bu iki yüz santim, iki metre Fatih'in boyunu çok geçti değil mi? iki yüz santimden kısa olmak zorunda. O da doğru cevap C şıkkında var. iki buçuk metre asla olamaz. iki metre on santim de olamaz çünkü onun üstüne çıkamamış. Bakın iki metre buraya denk geldiğine göre, Fatih de kısa kaldığına göre iki metreden kısa olacak boyu. Doğru cevap C şıkkı bir doksan. Evet, onuncu soruma geçiyorum. dört metre kumaşın iki yüz yirmi beş santimi satılırsa geriye kaç santim kumaş kalır demiş. Çok kolay, harika bir çıkarma işlemi sorusu çocuklar. dört metreyi dört yüz santim olarak çeviriyorum. iki yüz yirmi beş santimi de kullanmış iki yüz yirmi beş ve çıkarıyorum. Basit bir çıkarma işlemi. Eminim bunu benden önce siz yapmış olacaksınız. Hemen size bir yıldız atalım şimdiden. Evet, sıfırdan beş çıkmaz çocuklar. Yalnız dikkat edeceğiz buna. Yandaki komşuya gittik, gene yok. Diğer yandaki komşudan onluk alacağız. Bir onluk aldık. Burası on, burası üç kaldı. Buradan da bir onluk aldık. Burası on, burası dokuz kaldı. Evet, ondan beş çıkar şimdi. ondan beş çıktı, beş kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. üçten iki çıktı, bir kaldı. Cevap yüz yetmiş beş, B şıkkı kalan kumaş. on birinci sorum. Mert iki metre boya sahip olacağını hayal ediyor. iki metre. Peki. Şu an yüz altmış santimetre olduğuna göre kaç santim daha uzarsa bu hayal ettiği boya ulaşır diyor çocuklar. Şimdi şu an Mert yüz altmış santim, hayal ettiği boy iki metre. iki metreyi hemen santime çeviriyorum çocuklar. iki yüz. iki yüzden de yüz altmışı çıkartırsam iki yüzden yüz altmış çıkar. Bunu zihinden rahatlıkla yapabilirim. kırk santim daha uzaması lazım ki hayal ettiği boya ulaşsın Mert. Evet, on ikinci soruma geçiyorum. Bir terzi ceket için üç metre kırk beş santim, pantolon için iki metre yetmiş altı santim kumaş kullanıyor. Bu terzi toplam kaç metre, kaç santimetre kumaş kullanmıştır? Evet, yine kolay bir soru çocuklar ama yine de dikkat edeceğiz işlemlerimizi yaparken. Hemen başlayalım. Basit bir toplama işlemi burada çocuklar. üç metre kırk beş santim üç yüz kırk beş santim yapıyor. Pantolon için iki metre yetmiş altı kumaş kullanmış, yani iki yüz yetmiş altı. Toplam. Toplam zaten ne kadar kumaş kullanmış bize onu soruyor. altı beş daha on birin bir elde var, bir dörde verdik. beş yedi daha on ikinin x elde var, bir üçe verdik. dört beş altı. altı yüz yirmi bir santim, o da eşittir altı metre yirmi bir santim. O da doğru şık C şıkkı.
Evet, on üçüncü sorum. Emel'in iki metre on iki santim, Zeynep'in ise üç metrelik kurdelesi var. Tamam. Zeynep kurdelesinden ne kadar parça daha keserse Emel'in kurdelesiyle eşit uzunlukta olur demiş. Çok basit bir çıkarma sorusu bu da çocuklar. Zeynep'in üç metrelik kurdelesi varmış. Emel'in de iki metre on iki santim. Ne kadarını daha kessin ki Emel'in kurdelesine eşit olsun diyor. Yani basit bir çıkarma işlemi. Hemen üç metreyi santimetreye çeviriyorum. bir metre yüz santim ise iki metre iki yüzdür. üç metre üç yüz santimdir. iki yüz on ikiyi de çıkartırsam ne kadar parça keseceğimi bulmuş olurum. Sıfırdan iki çıkmaz, bir onluk alacağım. Burada yok. Diğer komşu onluğa gidiyorum. Buradan bir onluk alıyorum. Buraya veriyorum. Burası on, burası iki kalıyor. Buradan da bir onluk alıyorum. Burası on, burası dokuz kalıyor. Evet, ondan iki çıktı, sekiz kaldı. dokuzdan bir çıktı, sekiz kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Cevap seksen sekiz santim kurdelesinden keserse Emel'in kurdelesiyle eşit olacağını görüyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Evet, on dördüncü sorum. Boyu üç yüz altmış santim olan bir ağaç her yıl kırk santimetre uzamaktadır. Buna göre bu ağacın boyu kaç yıl sonra altı metre olur demiş. Yine çocuklar bunu size küçük bir şekil yaparak anlatacağım. Şu an bir ağacım var benim. Ağacım üç yüz altmış santim boyunda. Diyor ki her yıl kırk santim uzuyormuş. Ne kaç yıl sonra diyor altı metre uzunluğa ulaşır. Şurası da altı metre olsun, yani altı yüz santim. Bir kere çocuklar ağacın şu anki boyuyla altı metre olacağı boyu bir çıkaralım. Şu anki boyu ile altı metre olacağı boyu bir çıkaralım. altı metre olmayı düşünüyormuş ya her yıl uzayarak bu ağaç. Şu an üç yüz altmış santimmiş, yani üç metre altmış santimmiş. Çıkaralım. Sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. Sıfırdan altı çıkmaz. ondan altı çıktı, dört kaldı. Burada kaldı beş. beşten üç çıktı, iki kaldı. iki yüz kırk santim çocuklar şu aradaki mesafe. iki yüz kırk santim. E her yıl kırk santim uzuyorsa kaçıncı yılda iki yüz kırkı bulacaktır? Bunu da bölme işlemi yaparak tamamlıyorum çocuklar. Bakın mesafe iki yüz kırk. iki yüz kırk. Her yıl kırk santim uzuyorsa kaç yıl gerekir? iki yüz kırk bölü kırk diyorum ve hemen kolay bölmeden karşılıklı sıfırları siliyorum. yirmi dördün içinde dört altı kere var. altı kere dört yirmi dört çıkar sıfır sıfır. Doğru cevap B şıkkı altı yıl sonra altı metre boya ulaşacaktır diyorum.
Evet, on beşinci ve son soruma geçiyorum. Bir okuldaki panonun boyu bir metre altmış beş santimdir. Tamam, şöyle bir panon var, görüyorum. Toplam boyu bir altmış beş. Bir kenarın uzunluğu da otuz santim olan dört tane resim koymuşlar içine. Ama aralıkları aynıymış. Bize aralıkların kaç santim olduğunu soruyor çocuklar. E buluruz. Gene çok kolay. Şimdi toplam bir metre altmış beş santim değil mi? bir metre altmış beş santim, yani yüz altmış beş santim eder. Bu dursun. Şimdi şu verilen kağıtları bir boylarından ben bir çıkarayım. Ne kadar aralığım kalıyor önce onu bulayım. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. Hemen yüz yirmiyi çıkarıyorum. Resimleri çıkarayım ki kaç aralığım kalmış onu bulacağım. beşten sıfır çıktı, beş kaldı, altıdan iki çıktı, dört kaldı, birden bir çıktı, sıfır kaldı. Bakın kırk beş santim toplam aralığım var. Yalnız bu aralıklarımı da bakın kaç parçaya bölmüş? Burada bir, bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüş. Ben burada da kırk beşi beşe bölerek dokuz santim aralıkları bulmuş oluyorum. Her biri dokuzmuş çocuklar. dokuz, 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 dokuz ve dokuz santim. dokuz kere beş kırk beş eder. kırk beşi zaten şu yüz yirmi ile topladığım zaman yüz altmış beşi bulmuş oluyorum. Evet çocuklar, sizlerle birlikte matematiğimizin altıncı ünitesi olan ölçmelere geçtik ve ilk konumuz uzunluk ölçmeydi. yüz elli beş yüz elli altıncı sayfaları sizlerle birlikte açıklamalı olarak çözdüm. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen bol kitap okumayı unutmayın. Çünkü bu problemleri kitap okuyarak rahatlıkla çözersiniz çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.